Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Uzun zaman sonra ilk defa YouTube'a video çekiyorum. Bayağı bir uzun zaman geçti.
Hadi oğlum.
Şerefsiz. Şerefsiz.
<laughs> Ne?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Yıllar sonra YouTube'a ilk defa video çekiyorum. Büyük ihtimal geri döndük arkadaşlar. Bundan sonra düzenli olarak video çekmeye çalışacağım. Bu arada
Ben sana sıktım mı?
<laughs> kardeşim bir saniye durur musun ya, Allah Allah. Evet arkadaşlar, bugün CS oynuyoruz.
Evet, 360 AWP deniyoruz arkadaşlar.
Büyük ihtimal
No scope.
2'ye 1 atacağız. Yıllardır YouTube'a tek bir video bile atmamıştım. Bazı şeyler oldu işte, sonra yeni bir bilgisayar aldık vesaire derken bugün buradayız işte.
Oğlum benim anlama sövmesinler, bu nasıl oldu?
<laughs> Hepimiz noobuz bu arada arkadaşlar.
Sövme adamı sövme.
<laughs> Sövmeyin, sövmeyin.
Evet, evet. Oyuncular Mua 00, namı diğer Muhammed <laughs> ve Kaan Bey.
<laughs> Ne yapıyor?
<laughs>
Ne yapıyor?
Kanka yıllar sonra YouTube'a video çekince konuşmayı da unutmuşum.
Hazır mısın? Oğlum oynamayı da unutmuşsun lan. <laughs>
<laughs> Lan ne oluyor?
Kaan onu indir, Kaan orada.
Abi iki kişi geliyoruz iki yandan ya.
Uy. Tamam
Isınmayı kapatıyorum o zaman.
Tamam. Hadi Kaan ciddili. Bir tepsi baklavasına bak ona göre.
Abi iki kişisiniz.
Tamam abi.
Haritanın her yeri serbest bana.
Tamam, serbest hadi.
Bayağıdır video çekmiyorum arkadaşlar. Unutmuşum neyin ne olduğunu. Heyecan da var. Ne konuşacağımı da bilmiyorum.
Kaan İbo bir kere bile long'dan gelmeyecek, haberin olsun. B'de şu an.
Allah. Yedik.
Adam senin base'inde ya.
Aa bombayı kurdu. Oha.
Koş koş. Sessiz sessiz. Şşş. Önce sen gir.
Burada burada. Bak bak.
Abi ya. <laughs> Şeref.
<laughs> Çıkar çıkmaz yapıştırdım.
Ama olmaz ki böyle ya.
<laughs> Çıbraları kes kes. <laughs>
Kesmek yok sanki.
Aa!
Ya sen ne tür bir aptalsın.
<laughs> Bombayı bırak. Oğlum nasıl bıraktı o?
Kaçma gel buraya. Gülme
Arkadaşlar
Salak ya, sana bakacağım diye öldüm
oğlum şeref.
boş beleş el kazandık şu an.
ya. Dedim ki Kaan'ın tipine bir bakayım dedim.
Şu an boş beleş el kazandık.
Bombayı bıraktı.
Eyvallah Muha kardeşim. Eyvallah.
Şşş. Kaan anlamaz.
Da gülme oğlum şerefsiz.
Selam Ahmet.
<laughs>
Kaan ortadan nereye gidiyorsun?
Ya niye söylüyorsun oğlum yerimi?
Oğlum adam tünelde olduğumuzu ayak sesinden anlamayacak mı?
Kardeşim sen yerimizi belli etmeye devam et.
Dırıt
Kesin nokta nokta. Asayda gitti.
dırıt dırıt. Geliyorlar.
Lan son şansımızdı.
Evet, Muhammed Mefta.
Oğlum adam keleş çekmiş lan. Evet Kaan gidiyor.
Hadi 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 hadi.
Long'dan geldiğini söylemiyorum. 16 canlı olduğunu da söylemeyeceğim.
Ulan ekrandan saklanıyorum.
Oğlum adam şorta geçmiş.
Yandım lan.
Oğlum çok pis gittin yalnız ha.
Allah yakmasın kardeşim.
Dur lan, sandalye çok geride kaldı. Allah. Çok pis heyecanlıyım çok. Evet şöyle yapalım mikrofonu.
Oğlum -1 ne? Asansör katına mı çıktık ya?
<laughs>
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 Benim şu an değişik bir plan.
Oy. Abi de SSG ile vurdu. <laughs> Kesinlikle hile yapmıyoruz değil mi?
Hayır, hile yasak.
Tamam.
Abi ne oluyor ya?
<laughs>
Ben mouse'u döndüremiyorum.
Oğlum pingim var lan, bir de pingim var, Allah kahretsin.
Oğlum videoyu bozuyorsun gerizekalı. Öldürmeyeceksin sen öleceksin. <laughs>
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 Hayır Muhammed zorlaması benim YouTube'a başlayacağım yoktu. Muhammed bir aydır diyor ki oğlum YouTube'a başlayacak, her gün diyorum tam kanka bu akşam başlıyoruz.
İbo sizin içinde.
Burada bak az önce gördüm.
Derin sessizlik.
Birazdan bozacağım o sessizliği, iyi izle.
Ben kaçar.
Kaan doğru yerde.
Oğlum adam A gitti.
Saçmalama oğlum, ben A'dan geldim.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya oğlum senin... Tövbe estağfirullah.
Tövbe estağfirullah.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Sen ciddi misin lan? O yanımdan geçen sen değil miydin?
Yok kardeşim şaka. Lan oğlum yanından niye öyle? Kardeşim kesinlikle City'den gelmiyorsun. Emin ol söylemeyeceğim.
Ne işin var oğlum CT'de? İbo erkek sen aşağı atla. Gitme gitme diyor adam diyor oğlum git.
Kaç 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 kaç. Allah'ım yarabbim ya.
Ölmedi.
Kanka karakter gitme gitme dedi, ben de gitmedim.
<laughs>
<laughs>
Bak ben sırf SSG oynayacağım.
Bana
Sadece SSD oynayacağım. SSD ne lan SSG?
tamam. Allah kahretsin ayağına çarptı smoke ya. Önüne atıyordum ayağına çarptı karakter.
İbo. İbo biz onları yemeyiz koçum.
Vallahi ben kaçtım.
İbo.
La adam long gitti lan. La beni kör ettin.
La ben almadım.
Ya abi ben ne yapayım ya? İki kişi gelmişiz oradan.
<laughs>
Adamın aklını alırız. Aha keleş.
İbo. Yer değiştirek mi İbo?
Keleş alamam.
Dur kanka dur, başlamışız böyle. Kim kime ne gömerse. <laughs>
<laughs> This is Miami, yes.
Yok yok yok. <laughs> Babaannem izliyor Kaan.
<laughs>
İbo kör oldu gel. <laughs>
Geldiler.
Ulan laptopun monitöründen ben sizi göremiyorum.
<laughs>
Biliyorum kanka, yoksa bittiydi bu iş.
Yoksa var ya o. <laughs>
Bilirim bilirim.
Bahaneler hazır.
İşte bunu demeyecektin.
Bir YouTuber'ın başlamadan önce bitişi. <laughs>
İşte bunu demeyecektin.
<laughs>
İlk videodan <laughs> bitişi. Oğlum bak adam her el midde adama her el bomba atıyorum bak seni kesmesin diye.
Allah Allah.
Bunu demeyecektiniz oğlum.
Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah.
Aha sesi geliyor.
Yalan. Kaan B boş.
Nasıl boş?
Kaan. Kaan burada. Yardım. Oğlum kendime alev attım.
Ne yapayım oğlum?
Lan ne oluyor?
Oğlum.
Lan ne oluyor oğlum? <laughs>
<laughs> Oğlum.
Bomba. Bomba.
Aha buldum bombayı.
Ben buldum oğlum salak.
Ha oğlum bombayı.
<laughs> Bizdeki sensin değil mi?
Arkadaşlar beni çırpıyorlar şu an.
Oğlum ben bu oyuna 9 saatimi vermişim, adam ol.
<laughs>
Kardeşim benim. Al kardeşim bütün silahlar senin olsun.
Acımam.
SONUNU DÜŞÜNEN KAHRAMAN OLAMAZ beyler.
SONUNU DÜŞÜNEN KAHRAMAN OLAMAZ.
Evet, arka sokaklar ne lan?
Bana gidemeyeceğim.
<laughs> Kurtlar Vadisi'ne geldik. Daha B'de.
Uy.
Tamam ben de sakin ol.
Aa, işte böyle görüyorsunuz.
Nerede?
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. <laughs>
Tam çay elime aldım o sıra öldüm ya.
Ya tabii kesinlikle.
İlla bana bu silahı aldıracaksın sen var ya.
Lan sen mid'den B gidin. Lan niye adamı öldüremin? Seni Mahmut seni.
Arkadaşlar bakın şimdi bir ninja nasıl olunur? Şu bu adam solda.
Short geçtiler herhalde. Short
Aa, ben seni nasıl öldüremedim?
gelmiş <laughs> Taradı üstüne taradı. Cayır cayır taradı. Yine öldüremedi.
Öldük arkadaşlar.
Oha ya Kaan.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, ölüyoruz.
Oyunda osurma.
Eksi birinci. O, ne oluyor lan? İbo bir şeyler yapıyor bana.
Efendim kardeşim.
Ya ama ben de vurdum. Ben neresine vurdum?
Valla 80 yedim.
Yaş 90.
Erkek adam A site'a gelir beni de öldürür.
<laughs>
Kaan neredeydi?
Bilmiyorum ki en son öldüm.
Öldüğün yerden neredeydi işte salak söyle.
La öldüm oğlum, ben nereden bileyim?
Arkadaşlar yapacağız bir sefer.
Lan seni nereden öldürdü?
Ya öldüm öldüm.
Şimdi çok riskli.
Nerede öldüm nereden bileyim?
Acaba A'ya mı kurdu B'ye mi vurdu?
B, B. Lan nereye atıyorum bombayı?
B'ye atayım dedim de kanka gitmedi ya.
Allah.
Allahu Akbar.
Lan <laughs> ne yaptım ben?
Biz var ya.
Lan canı çok az, canı çok az.
La
Hadi hadi hadi, yapama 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 lütfen. Yaptı ya.
Yo, defuse kit bile almamış ki bu.
İzle timing izle timing izle.
Ya Allah kahretmesin ya. Aa! <laughs> Timing izliyoruz kardeşim şu an.
2 saniye geç vurmuşum be.
Bekle lan bekle, ecelin geliyor bekle.
Oğlum Kaan o silahı almasaydın sen yine de.
Hadi bakalım.
Bir iki el daha oynamasına izin verseydik lan.
Niye?
Hadi bakalım.
Ya geçemedim ya.
Oy. Bak orada. Çık lan. <laughs> Ay şerefsiz.
<laughs> Oğlum ben Kaan mıyım lan?
Tamam.
Ne demeye çalışıyorsun sen şimdi?
Gidiyoruz beyler şu an.
Şerefsiz mi? Ben de anlamadım.
<laughs> O şu an tünelden çıkıp benim base'e gelecekti. Ben ne yapıyorum peki? Aa, bombayı da şuraya kuracağım. Hadi lan gelme, lütfen gelme.
Nereye gitti ki bu?
<laughs> Bombayı bulamaz.
Ya yavaş yavaş yavaş. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi öleceğim.
Boşa sallıyor şu an bombaları.
Boş olduğunu mu düşünüyorsun?
Oy!
3 hasar vermişim oğlum, daha ne yapayım?
<laughs>
Adamı boğdun ya. Adam tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Kaan biraz boş versene, para bitti.
İban gönder amına koyayım.
Aa, küfür etme Kaan. Babaannem izliyor.
Ya
Kardeşim öldün, ölüler konuşamaz Kaan.
ya hep bu muhabbet bak.
Ölüler konuşamaz Kaan. <laughs>
İzliyor musun? No scope atacağım.
<laughs>
Güldün.
Lan.
Adam gitti hala.
Oy oy oy, korktum, yemin ederim korktum.
Oğlum adam şimdi öldürmezse videoyu atamaz. Ben o yüzden şey yapıyorum.
<laughs> Ya bırak git ya.
İbo bak oynamaya başlarsam görürsün.
Başla kardeş, başla kardeşim.
Laibo.
Ben bu oyuna 9 saatimi verdim ha.
Laibo.
Kaan. Kaan şunu al.
Ya bak atma şunu bak atma atma.
Şunu al. Şunu al.
Bu ne lan?
Sus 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 sus. Sus. İbo bilmiyor. İnşallah sen biliyorsundur onun ne olduğunu.
Bilmiyor. Aha B B B B B.
Aa şerefsiz.
B B B.
Lan Allah'ım ya Rabbim, arkamdan girmiş içeriye.
<laughs>
<laughs> Kaan. Şşş. <laughs> Al. Yerde bak.
Ya var bende var.
Ha.
Ben kullanmadım onu. Ben içgüdülerimi kullandım.
<laughs>
<coughs> Hayırdır lan, siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ya gitsene B'ye.
B'de ne işimiz var oğlum?
Bak bak, ben bu sesi biliyorum. Şerefsiz.
<laughs>
Hangi sesi lan?
Ya oğlum oho, sen oyunu bozuyorsun. Sen oyunu bozuyorsun.
Ama ölüyor. Ama ölüyor.
Sen oyunu bozuyorsun.
Oğlum sen ne adammışsın lan Kaan. Harbi adammışsın.
<laughs>
Az önce arkamdaydı. Adam şu an A site'a pusmuş AWP ile.
Oy. İşte görüyorsunuz arkadaşlar.
Ya niye söylüyorsun? Bak güzel kardeşim.
Hile bile etkilemiyor bizi. Hile bile etkilemiyor bizi.
Niye söylüyorsun? Niye söylüyorsun?
Oğlum adam dibine gelmiş hala pusuyorsun. Niye söylemiyorsun?
Evet beyler, güzel maçtı.
Ya oğlum niye?
Arkadaşlar gördüğünüz üzere tek başıma bile olsam gayet güzel yendim. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz.